Herkese merhabalar. Ben Doktor Ahmet GÜNGÖR. Çocuk cerrahi uzmanı olarak Aktif Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bu günler zorlu günler. Pandeminin olduğu dünyada sıkıntılı günler geçirmekteyiz. Ama hayat devam ediyor. Ve bu devam eden hayatta da bu zorlu süreçte de çocuklarımızın sağlığı için biz görevlerimizin başındayız. Kurallara uyduğumuz sürece hijyen ve maske kuralları ve bazı alınan kurallara uyduğumuz sürece hastalarımızın tedavisini, ameliyatlarını yapmaktayız. Bu nedenle eğer çocuklarımızda sıkıntı olduğu zaman maske takarak hastanemize başvurabilirler. Hastanemize tüm hijyen koşulları ve tüm altyapı hazırlığı tamamlanmış durumdadır. Ayrıca bu dönemde mümkün olduğu kadar evde kalmak gerekmektedir. Ve çocuklarımızın sağlığı açısından da, psikolojik sağlığı açısından da mümkün olduğu kadar onlarla ilgilenmek gerekir evde ebeveynler olarak. Ve onlarla bizim de onlara örnek olmamız gerekiyor yaptığımız her harekette. Çünkü çocuklar anne babalarını taklit ederek öğrenmektedir her şeyi. Bu nedenle biz onlara örnek olarak evde bazı aktivasyonlar yaparak, oyunlar oynayarak, bazı aktivitelerde bulunarak onların en azından bu süreçte yanında olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor. Daha fazla vakit harcamamız gerekiyor onlarla. Onları bu süreçte de en az etkilenecek şekilde geçirmelerinin en büyük etkeni de siz olacaksınız ebeveyn olarak, anne baba olarak. Bu nedenle bu konuda da bilgilendirmek ederim.